Arkadaşlar hoş geldiniz. Uyarı yapmak istiyorum. Karakterlerin hepsi ironidir ve bu bir hayal ürünü bir olaydır. Yani gerçek değildir. En son bu Türk bayrağı yapmıştı. Yani yapamamıştı. Yani yapmıştı da tabaktan yapmıştık. O Türk bayrağı kaldırılmış. Tekrar uzaya geldik. Şimdi uzayda bir robot tarafından götürüldü. O Türk bayrağı alındı. Ve biz de ona çok sinirliyiz. O robotu öldüreceğiz ama bugün Melon'un dönüş anı, yani 4. bölümdeyiz. Artık dönmek için vaktimiz geldi bence. Allah, silahlara girdim. Şimdi arkadaşlar Melon'un zıplaması biterse artık videoya giriş yapacağım ve artık roketini yapacağım. Evet Melon, bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bence artık evimi özledim ve yeni ev almak için sabırsızlanıyorum. İlk önce geldiğimde kendi evimi yapacağım. Tövbe arkadaşlar, melon milleti de sıyırmış. Bu arkadaşımız bile sıyırmış ya. Yani melon milleti. Melonların kendine özel bir bayrakları var. Onları da 5. bölümde ayrı detayla göstereceğim. Şimdi şeyini yapmaya başlayalım mı, roketini? Olur. Ve dur. Şimdi melonun zıplaması bitti. Çünkü oyunu durdurdum direkt. Şimdi gel bakayım. Burada melonu da sökebiliyorum. Yani kafasını sökebiliyorum. Ama sökmeyeceğim. Yoksa melon ölür. Melonu öldürmemek şartıyla roketini hemen yanına yapıyorum. Ki artık eve gitsin. Artık o da dünyayı özlemiş. Ayda durmak çok saçma diye bir Instagram'da video paylaşmış. Ama melon milletinde Instagram melongram deniyor ona. Melonca yani. Ama bu Türkçe konuşmasını biliyor. Bu melon. Bu arada hepsi 3 blok, yani 3 basamak olacak. Dördüncü şeyi de hazırlıyorum. Birazdan uyuyacağım galiba. Çünkü yarın okul var. Nefret ediyorum. Keşke sizinle daha fazla vakit geçirebilseydim ama cuma, cumartesi, pazar günleri daha çok video geliyor. İzlemeyi unutmayın. Allah, delet dedik yanlışlıkla. Olabilir böyle hatalar. Tamam, şimdi Şimdi biz buraya bunu yaptık. Roketini daha da geliştireceğim çünkü diğerin uzaya indiği an parçalandı. Melon da buna çok üzüldü. Parçalanması zaten hep gidip gelecekti. Bunu daha sert yapacağım. Yani yukarısını da bu metalden yapacağım. Bu metal kırılmamıştı. Diğer o küçük şu ayaklarını yaptığımız metalde kırılmıştı. O yüzden bu video uzun sürebilir. Nedeni çünkü roket oluyor. Roket yapıyoruz. Bunun roketine ama alt kısımları azıcık kırılmıştı. Ay dur şunu tam kıvamında yapalım. Bu arada arkadaşlar o yeme seslerini ben yap... Ay dur, bunu şimdi söylersek kötü olur. 5. bölümde söyleyeyim. Yani 5. bölümde tüm Melon'un ne yaptıklarını böyle... Ha, bu kadar yeter bence artık. Şunu da koyayım. Artık üst düzey kısmını koymaya başlayalım. Şimdi şunu alalım. Bu arada arkadaşlar hepsini elimle yapıyorum şu an. Hiç Aircoder'dan şey yaptığım için gözükmüyor olabilir. Çünkü parmaklarım gözükmüyor. Bu arada Brawl Stars videosu neden gelmiyor diyebilirsiniz. Çünkü Brawl Stars atamıyorum. Bu ne lan? Arkadaşlar reklam gelecek. Durdu. Arkadaşlar az önce reklam geldiği için durdurdum. Her zaman söylüyorum zaten. Bu sefer şeyini boyayalım arkadaşlar, şu üstünü. Şurasını. Şimdi burası, bu cam mı? Evet cammış. Olsun, cam yapalım. Yere güvenli bir şekilde insin. Benim tek istediğim şu an Melon'un güvenliği. Melon şu an konuşamıyor. Neden diye sorarsanız şu an şey de durdu. Oyun durduğu için Melon şu an konuşamıyor. Sadece bakabiliyor. Üstüne bu kadar şey yapacağım. Allah. Tamam arkadaşlar, Melon'un roketi hazır. Böyle içine de şeyler yapalım. Böyle dekorasyon falan. Bastık. İçine bir tane varil koyalım. İki tane varil koyabiliyoruz. Neyse bir... Hı. Ne düştü? Allahu Ekber. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu videoda en sevdiğiniz sahneyi yazmayı unutmayın.
Yine beynimin %99'unu kullanarak bu sefer sadece kek koymayacağım. Bir tane buraya tabak koyacağım. Ve üstüne ne oldu lan? Ve üstüne lan melon çarpıldı. Hı. Ve üstüne melon koyacağım. Melonun olduğu anlaşılsın. Bakın melon. <laughs> Oha, çok güzel oldu. Şimdi melon artık binmeye hazır. Arkadaşlar en son siz yokken biz uzaya ağaç dikmiştik. Bakın. Ağaç burada. En son uzaya siz yokken ağaç dikmiştik melonla. Şimdi onu devirdik. Bakın. Ağacı devirdik. Tahta yarayabilir işimize. Bakın. Azıcık devirdik ve iki tane dikmiştik. Ve ikisinden de demirlerimiz de vardı. Ve onlarla beraber varil yaptık. Ve artık çok iyi. Artık melonu içine bindiriyorum. 1, 2, 3. O sırada siz de like atıp abone olun. Arkadaşlar melon az önce delilik yapıp buradaki melonu dışarıya attı. Bakın melon, karpuz. Yani karpuzun İngilizcesi melon. Birazdan kalkacak, kalkışa geçecek. Siz like atarsanız kalkışa geçecek ama. Dur lan, bunun ayağına ne olmuş? Azıcık varilleri de devirdi. Savsuk. Her şeyi deviriyor. Oh. Arkadaşlar reklam paneli. Dur lan, kaç dakika olmuş? 7:53. 8 olacağız. Hadi 8 dakika olalım. Evet, 8. dakikaya geldik. Santa kostümü. Oha lan. Bir dahaki melonun şeyi. Ne denir ona? Melonun maceraları. Melonun hatta Melonun yılbaşı. Melon Santa oluyor. Melon Santa oluyor. Melonun Santa maceraları. Oha. Yeni bölümün adı bu arkadaşlar ama onu bir dahaki sefere yani 2025'te yayınlayacağız. Yani aralığın 29'unda veya 28'inde o sıra o aylara kadar da edit veya shorts veya uzun video, Sprunki videoları gelebilir. Bu arada siz de bana oyun önerin ama paralı oyun önermeyin. Mesela Bad Parenting önermeyin. Onu oynayacağım bir ara.
Ama ne zaman bu kanal kapanmazsa inşallah. Ondan sonra arkadaşlar şimdi size bir öneride bulunacağım. Bu hala reklam paneli hala şey ama hala gitmedi. Oha ya. Hadi 4, 3, 2, 1 desene. Şimdi arkadaşlar bu macerada Melon Sant olacak. Ve onda gezecek. Bu arada kızakla binmeyecek. Yani kendi jipine binecek. Yani hiç sade normal olmayan bir tane şey bineceği için. O yüzden Melon kalkışa geçiyor. Allah, ekranı salacağım. Ah. Ha? Neredeyim ben? Evime geldim mi? Sonunda buradayım. Ah. Melon, sana kötü bir haberim var. Ne oldu yönetici? Roketin yine patladı. Ne? Nasıl? Bir daha uzaya gidemeyecek miyim? Arkadaşlar bu arada kafasındaki şeyi nasıl giydirdik böyle tam dünyaya dönerken inat etti giyeyim diye kafası kopmadı. Ve Melon da ölmedi. O yüzden Melon da burada şu an aramızda. Birazdan herkes gelecek. Melon'un daha indiğini bilmiyorlar. Birazdan gelirler herhalde. Aha geliyorlar. Öyle mi olmuş ha? Hoş geldiniz. Bak Melon geldiler. Tamam arkadaşlar sessiz olun. Şimdi Ay'a nasıl gittiğimi. İlk önce yönetici şu an konuşuyor. Merhaba. Yönetici roketimi yaptı. Ondan sonra uzaya gittim. Ve ondan sonra da orada bir günümü geçirdim. Tamam ondan sonra da böyle orada vakit geçirdim. Ruffles yedim falan derken oraya Türk bayrağı diktik. Ondan sonra geldik. Ondan sonra da geldikten sonra da artık buradasınız. Buradayım. Bu arada size imza da atabilirim. Lütfen lütfen lütfen. Tamam yarın atacağım. Of hadi gidelim.
Hadi. Vallahi bak gelirim bağırma.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu tarz yani 5. bölümün gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Size şimdi kısaca Melon'un böyle yaşadığı şehri de göstereyim. Azıcık yıkık binalar var. Çünkü burasında bayağı bir şantiye alanı oluyor. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Yani yarına görüşürüz. Şimdi görüşürüz. Melon'un maceralarının 4. bölümü de bitmiştir. Bu yes.